Korkmana gerek yok. Düşmanım da olsa savunmasız birine zarar vermem.
Canın nasıl yanıyor biliyorum abla. Beni bulmak uğruna nelere katlandığını biliyorum. Ama değecek. Çektiğin bütün sıkıntılara değecek.
Elif'in günlüğü. Sen onun ailesisin. Kızsa da gücense de severdi seni. Sen de durması daha doğru. Ben okumadım.
Neden? Hakkında yazılanları okumaya yüreğin mi yetmedi?
Okumadım. Çünkü özeline saygım var. Çünkü sizin aksinize Aslan Beylerden çıkmış tek temiz insan oydu. Okumamı isteseydi saklamazdı. Belki hatıralarıyla avunmak istersin diye düşündüm ama sen de o günlüğü okumayı hak etmiyorsun. Girer.
Okumadın. Çünkü onu ölüme sürükleyenlerden biri de sensin. Bununla yüzleşemedin. Sana demiştim. Merhametin ona iyilik olmayacak demiştim. Beni dinlemedin.
Onun ölümüne ben değil, babaanne sebep oldu. Onun nefreti bir gün belki beni, belki başkalarının da ölümüne sebep olacak. Ama sevinebilirsin. Çünkü o şikayet ettiğim merhametim artık yok.
Ha, öyle mi? O yüzden mi Miran beni vurmadı dedin? Korktun mu yoksa?
Benim kimseden korkum yok.
Sen korkak değilsin Azat. Biliyorum. Ama hala tanımadığın insanların kanı dökülmesin diye merhamet ediyorsun. Dikkat et de o merhamet bir başkasının daha hayatına mal olmasın.
Siz de Aslan Bey torunları olarak insanların canına kastetmemeyi öğrenin o zaman.
En çok istediğin şey. Annene babana kavuştun. Onlar da evlatlarına.
Az kaldı abla. Kavuşmamıza çok az kaldı. Sabret.
Senin eve geçiyorum. Konuşmamız lazım.